Ehliyet TV kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda 20 Mayıs 2017 tarihinde gerçekleştirilen ehliyet sınavında sorulmuş trafik adabı sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. 1. Hiçbir toplum 24 saat trafik zabıtası tarafından denetlenemez. Toplum yararına kesintisiz denetim nokta nokta ile mümkündür. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Trafik adabı, B. Trafik cezası, C. Trafik terörü, D. Trafik müfettişi. Doğru cevap A şıkkı trafik adabı. 2. Trafik kazası sadece maddi hasarlı bile olsa yaşanması hiç istenmeyen ve kazaya karışan sürücüleri psikolojik olarak olumsuz etkileyen bir durumdur. Buna göre kaza sonrası tarafların birbirine hangi şekilde davranması halinde meydana gelen kaza ile ilgili sorunlar daha kısa sürede çözülecektir. A. Asabi, B. Aşırı tepkili, C. Kaba ve saldırgan, D. Saygılı ve nezaketli. Doğru cevap D şıkkı saygılı ve nezaketli. 3. Trafik içinde hatalı davranış sergileyen bir sürücüyü uyarmak aşağıdakilerden hangisini azaltır? A. Trafikteki araç sayısını, B. Sürücünün kaza yapma riskini, C. Yayaların yaya geçidini kullanma oranını, D. Diğer sürücülerin trafik kurallarına uyma yüzdelerini. Doğru cevap B şıkkı sürücünün kaza yapma riskini azaltır. 4. Kendinden çok başkalarını düşünen, başkalarının iyiliği için fedakarlık yapan ve özgeci şeklinde tanımlanır. Yardım etme davranışının bir alt kategorisidir. Yukarıdaki açıklama hangi davranış özelliğine aittir? A. Bencillik, B. Saldırganlık, C. Diğergamlık, D. Sorumsuzluk. Doğru cevap C şıkkı diğergamlık. 5. Aşağıdakilerden hangisi trafikte diğerlerine göre daha çabuk ve fazla öfkelenen sürücülerin yol açtığı bir durum değildir? A. Sabırsızlık ve tahammülsüzlüğün artması. B. Kazaya karışma olasılığının azalması. C. Kural ihlallerinin artması. D. Dikkatin dağılması. Doğru cevap B şıkkı kazaya karışma olasılığının azalması. 6. 1. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. 2. Köprü ve tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. 3. Trafo ve elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintilerin yaşanması. 4. Bilhassa yakıt, kimyasal madde, tıbbi atık ve yüklü araçların yaptığı kazalar neticesinde büyük ekolojik zararların görülmesi. Yukarıdakilerden hangileri karayolunda meydana gelen trafik kazalarının kişiye, topluma, kamuya ve çevreye verdiği zararlardandır? Doğru cevap D şıkkı 1, 2, 3 ve 4.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.